Türkiye Emekliler ve Çalışanlar Partisi Genel Başkanı Sayın Cengiz Erten abimizi mikrofona davet ediyorum. Cengiz Erten abimiz.
İçinizden biri. Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Astsubay meslektaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Burada ismi bulunan, temsilcisi bulunan siyasi parti temsilcilerine de teşekkür ediyorum. Ankara'da da söz hakkı verdiler düzenleyen insanlar. Hep teşekkür ediyorum. Orada söylediğim bir cümle vardı. Biz partimizi kurarken bir şeyi baz almıştık. Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ün bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olun meclis sözünü. Orada astsubaylar için de bunu istedim. Burada görüyorum. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Turgut Özakman'ın dediği gibi çılgın Türkler burada. Şu anda mecliste temsilcisi bulunan tüm siyasi partiler bizim sorunlarımızı biliyor. iki bin altıdan itibaren şu anki Cumhurbaşkanı dahi biliyor. Hiç kimse doğru düzgün sesini çıkarmadı. Sesini çıkaran bir tek kişi vardı. Sevgili yeğenimiz, huzurlarınızda Murat Bakan'a teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bizlerin bizden başka dostu yoktur. Ne yapacaksak biz yapacağız. Bilgisayarlarından yazıp çizen, klavye kahramanlığı yapan astsubay meslektaşlarım. Şu grubu görün, utanın. Utanın. Bizi temsil etmeye yetkili dernek temsilcileri. Burada yoksunuz. Yazıklar olsun. Burada en büyük sorumlu ve suçlu, iki bin altıdan itibaren bizlere sözler veren ve şu anda iktidarda bulunan hükümet. Sizlere de yazıklar olsun. Önümüzde seçim var, yerel seçim. Arkadaşlar, siyasilerin derdi seçim. Bizlerin derdimiz geçim, geçim. Bunlara öyle bir okkalı tokat vuralım ki bizlerin kim olduğunu hatırlatalım. Son bir sözüm var, son bir sözüm. Eğer katılırsanız mutlu olurum. Hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.